Herkese merhaba. Bugün yapay zeka ile ilişkimizi, hani o aramızdaki bağı baştan aşağı değiştirecek bir konuya dalıyoruz. Onu artık basit bir araç gibi görmeyi bırakıp nasıl olur da en güçlü stratejik ortağımız yaparız, işte bunu keşfedeceğiz.
Şöyle bir dürüstçe kendinize sorun bakalım. Acaba yapay zekayı yanlış mı kullanıyorsunuz? Yani her gün yepyeni bir yapay zeka aracı çıkıyor ve insan ister istemez ya ben bu trene atlayamadım, geride kaldım ya da bir şeyleri eksik yapıyorum diye hissediyor. Ama merak etmeyin, bu hissi yaşayan tek kişi siz değilsiniz.
İşte bu yüzden bu konuyu doğru anlamak bu kadar kritik. Bakın, Anthropic'in CEO'su Dario Amodei ne diyor? Bu söz durumun ciddiyetini o kadar net ortaya koyuyor ki, mesele sadece havalı yeni bir oyuncak öğrenmek değil. Mesele geleceğin iş dünyasında var olabilmek.
Peki, hadi o zaman bu işin derinine inelim. Hepimizin hissettiği bu bunalmışlık hissi, bu geride kalma korkusu nereden geliyor ve insanların yaptığı en büyük hata ne? Göreceksiniz, bu bir teknoloji meselesinden çok bir zihniyet meselesi.
Conor Greenan'ın çok güzel benzetmesi var. Aynı Excel gibi diyor. Düşünün, neredeyse herkes Excel biliyorum der, değil mi? Ama çok az kişi, o usta kullanıcılar, tüm iş akışını Excel'in etrafında yeniden şekillendirir. İşte yapay zekada da durum aynı. Çoğumuz onu basit sorgular için, yani bir nevi süslü bir Google gibi kullanıyoruz. Ama asıl güç ona bir yol arkadaşı, bir partner gibi davrandığınızda ortaya çıkıyor.
İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Beynimiz bize bir oyun oynuyor. Yapay zeka araçlarının arayüzü arama motorlarına benzediği için biz de içgüdüsel olarak onlara öyle yaklaşıyoruz. Bir komut veriyoruz, bir cevap alıyoruz ve işimiz bitiyor. Ama bu okyanusun sadece yüzeyinde kulaç atmak gibi bir şey.
Ve işte şimdi bütün bu anlatının kalbine, o temel zihniyet değişikliğine geliyoruz. Çünkü bu sadece yeni bir program öğrenmekten çok daha derin bir konu.
Bir saniye duralım ve düşünelim. E-posta, faks makinesinin yerini aldı. Akıllı telefonlar, ajandaların, fotoğraf makinelerinin yerini aldı. Peki ChatGPT gibi araçlar bizim mevcut araç kutumuzda tam olarak neyin yerini alıyor?
İşte kilit nokta bu. Cevap hiçbir şeyin. Yapay zeka bir şeyin yerine gelen bir şey değil. O tamamen yeni bir kategori. Onu eski kalıplarımızdan birine sokmaya çalışmak yapabileceğimiz en büyük hata olur. O bir araç değil. O bizim düşünce sürecimizi genişleten, ona eklemlenen yepyeni bir yapı.
Gereken değişim tam olarak bu işte. Bu bir teknik bir beceri değil, bu bir davranış değişikliği. Yapay zekaya bana şunu söyle demekten, hadi gel birlikte şunun üzerine düşünelim demeye geçmek.
Aradaki farkı şöyle hayal edin. Google'a en iyi oteller diye sormakla sizin zevklerinizi, bütçenizi, ne aradığınızı çok iyi bilen bir arkadaşınızdan tavsiye istemek arasındaki fark gibi. Biri size soğuk bir liste verir, diğeri ise sizinle sohbet eder, bağlamı anlar ve size özel bir öneri sunar. İşte yapay zeka ile kurmamız gereken ilişki tam olarak bu ikincisi.
Peki, tamam, teori güzel ama bunu günlük hayata, pratiğe nasıl dökeceğiz? Yapay zekaya gerçekten bir ortak, bir yol arkadaşı gibi davranmaya nasıl başlayacağız? İşte size yol haritası. Bakın, direksiyon her zaman sizde. Kendi uzmanlığınızla ilk taslağı siz hazırlıyorsunuz, sonra yapay zekayı bir nevi sparring partneri gibi kullanıyorsunuz. Yazdıklarınızı geliştirmesini, hatta acımasızca eleştirip açıklarınızı bulmasını istiyorsunuz.
Asıl sihir burada başlıyor. Yapay zekanın gerçek değeri size sıfırdan bir şey yazması değil. Asıl değeri sizin tıkandığınız, göremediğiniz noktaları size göstermesi. O sihirli soru, neyi gözden kaçırıyorum? Bu soru sıradan bir işi sıra dışı bir sonuca dönüştürme gücüne sahip.
Peki, bu yeni yaklaşımı alıp nasıl güçlü bir kariyer stratejisine dönüştürebiliriz? Çünkü amaç sadece daha çok iş yapmak, daha verimli olmak değil. Amaç, işin yapılış şeklini temelden yeniden tasarlamak.
İşte bu çok kritik bir ayrım. Artık yapay zekadan size balık vermesini istemeyi bırakın. Bunun yerine size balık tutma sürecinizin her adımını nasıl daha iyi hale getirebileceğini sorun.
Mesela bir iş görüşmesindesiniz, sadece ben yapay zekayı çok iyi kullanırım demek yerine şunu gösterin. Sizin şu anki satış sürecinizi inceledim ve yapay zekayla bu süreci şöyle yeniden tasarladım. Bu sadece beni değil, tüm ekibi daha başarılı kılacak. İşte bu oyunu değiştiren bir yaklaşım.
Nihai hedefiniz bu olmalı. Kendi şirketinizin içinde bir girişimci olmak. Çünkü bir süreci yeniden icat ettiğinizde sadece size verilen işi yapmaktan çok daha fazla dikkat çekersiniz. Çok daha fazla değer yaratırsınız.
Ve şimdi gelelim milyon dolarlık soruya. Madem yapay zeka bu kadar çok şey yapabiliyor, o zaman bizim becerilerimize ne olacak? Bize ne gerek kalacak?
İşte işin sırrı tam olarak bu cümlede saklı. Sizin alan uzmanlığınız yapay zekayı sıradan bir çıktıdan parlak, olağanüstü bir çıktıya yönlendiren şeydir. Şöyle düşünün, yapay zeka piyanodaki tüm tuşlara basabilir ama hangi melodinin insanları ağlatacağını bilen sizsiniz. Şunu asla unutmayın, yapay zekanın sonsuz miktarda içerik üretebildiği bir dünyada insan muhakemesi, uzmanlığı ve neyin iyi olduğunu bilme yeteneği en nadir ve dolayısıyla en değerli kaynak haline geliyor. Sizin değeriniz ne kadar çok ürettiğinizde değil, kalitenin ne olduğunu bilmenizde yatıyor. Ve sizi bu son can alıcı soruyla bırakıyorum. Teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, asıl mesele makinaların ne yapabildiği değil, bizim onlara ne yaptırabileceğimiz olacak. Direksiyondaki sizsiniz, unutmayın. Asıl güç sizin uzmanlığınızda.